Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar üç kızın ikincisi çifte be, çifte belayla şu an köşk oynuyoruz. Yanında Malik var ve Efe var. Oynayan Efe.
Kaç diyor kaç.
Hı, ağaçız. Bak bot gibi geliyor ha.
Nerede? Yakalarsa. Oy.
Gidiyor. Gitmedim hala. Oha, gördünüz mü lan?
Ben görmedim.
İki kişi birden geldiler.
Oo.
Aa bak girdi, gördün mü?
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Girdi anı gördünüz mü?
Ha? Oha.
Ay.
Her şey çok hızlı geliyor.
Evet, Crash'i hızlı.
Şuradan çekeyim. Kanka şöyle yapacağım, rahatsız olma. Efe kulağını azıcık kafanı çekersen.
Lan.
Ha tamam, çok iyi, mükemmel gözüküyor böyle. Hem de bayağı mükemmel.
Charlie geldi. Charlie geldi.
Hani?
Charlie geliyor.
Evet arkadaşlar Charlie gelmiş. Kanka böyle mükemmel gözüküyor.
İkisi de Bodrum'da. İkisi de yemin ederim Bodrum'da. Bak yemin ettim az önce. Çıkmadı mı lan?
Çıkmadı.
Arkadaşlar burada benim rekorum toplamda yirmi dört yirmi iki gol.
iki dakika.
Göz yapmıştım bak.
yirmi iki gol mü?
Göz dedim lan. Arkadaşlar dünya rekoru kırdım neredeyse ben. iki dakika elli altı saniyede bunu bitirdim. Çifte belayı değil Charlie'yi bitirdim.
Kanka testere vardı, açsana.
E sonra açarım. Zaten şimdi ışınlandı. Geldi ya. Crash geldi.
Kolum ağrıdı.
E bu dur dur. Buradan ikisi konuşmuyor ama. İkisi niye konuşmuyor? Niye Crash'ı konuşmuyor? Zaten korkmuyor değil mi? O, o.
Ne?
Nasıl yakalandı?
Şuradan çıktı.
Arkadaşlar çok değişik oldu.
Çok saçma. O bir kere Emir, Emirhan'a da olmuş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunu bitirirsen bak yirmi like atın. Bu zor baya.
Şu.
Bak baya zor.
Arkadaşlar yirmi like atmayın. on like yeterli bence. yirmi like nasıl atsınlar oğlum? Sanki ünlüyüz he.
Ha ben ya ünlü olmuş.
Arkadaşlar on beş like bekleriz ama atmazlar. <laughs> Atmazlar.
Atarlar.
Atabilirler.
Kesin atmazlar.
Neden?
Arkadaşlar Malik'le Efe atmazlar diyor. Ben at, atmaz at, at, ay,
Atarlar atarlar.
Atarlar.
atarlar diyor. Ben atmazlar diyorum. Duruma göre bakacağız.
Bence atarlar lan.
Bence.
Hadi oğlum bizi seviyorsanız atın lan.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Seviyorsanız atın. Seviyorsanız.
Hı, ne oldu lan? Heh.
Ne oldu?
Charlie götüme girdi de. Ne oldu lan dedim ben.
Gıcığıma götüme giriyor.
Kanka öyle deme ya. Ayıp deme.
Oğlum evet, ne oldu?
Nereye giriyorsun?
Bu ne yapıyor? Charlie? Oha Charlie.
Hepsi aynı yere ışınlan.
Biri gözler.
Biri de demişti bir tane fakir.
Ha.
Ha, çok güzel. Burada göz çıkmazsa dünyadaki en
Ne ne oldu ki?
Dünyadaki ne diyecektin?
en nadir şey oluyor diyecektim. Şurada bir tane göz vardı. Onu almadan bir şey oldu. Anlamadım da.
Efe bence artık ayıp ayıp konuşma, sonra şey olur.
Oldu.
Lan Y B J'yi de küfürlü konuşuyor.
Arkadaşlar.
Like atıyorlar.
Ha o zaman o da doğru. Y B C evet.
Hmm.
Ha bu şu küçük odadan bir şey çıkması çok nadir.
Geldi. Yok nadir değil.
Ya.
Abi iki, iki oyunda oha!
Oo, gördünüz mü?
Oo.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ya bak. Nasıl geliyor ya?
Charlie. Hı.
Kapıyı açtığımızı görüyor değil mi?
Charlie. Oy.
Oy. Ben buradan açıyorum. Buradan açıyorum.
Charlie çok çok değişik.
Nasıl?
Nasıl görüyorlar? Bir, bir yap bir yap.
Dur ben en baştan başlayacağım. Ben en baştan. Hile bu abi ya.
Arkadaşlar reklam gelince durduruyoruz yoksa telif yeriz.
Evet yani telif yiyeceğiz. O zaman.
Hayır.
Telif versek para cezası değil mi telif?
Ha, sana geliyor.
Ne kadar?
Bilmem.
Arkadaşlar.
Bayağı vardır.
Bir T L falan var mı?
O kadar o kadar vardır var.
Dolardır la. Do belki dolar.
Evet evet.
Hatta daha çok vardır.
Araf azıcık geniş tut.
Oğlum sana ya oyun videolarında tam şöyle gözüküyor.
Ya oğlum götüme gir. Tableti götüme sokmuş. Tövbe tövbe. Şuna bak, şöyle yaptım tablet bana geliyor.
Araf göremiyorlar arkadaşlar. Az daha da
Ya he he göremiyorlar sen ya.
Doğru düzgün görmüyorlar ama.
Arkadaşlar bakın şöyle çok güzel görünüyor.
Ya ben bu piyonun.
Ya ver ben tutayım Araf ya. Tutmayı mı bilmiyorum.
Telefon sadece.
Telefon.
Aa bak nadir hani.
Tablet telefonun içine giriyor.
Ha tabii çok öyledir.
Öyle biraz.
Evet.
Biraz ama.
Lan ikisi de bir yerden geldi, gördünüz mü?
Uy arkadaşlar gördünüz.
Arkadaşlar çifte belaymış harbi bu.
Efe kaçışı göstersene arkadaşlar.
Yani gördü, gördü. Gördü.
Woo!
Nereye?
Bir sus.
Ya ikisi de üst katta, koş koş.
Hıı.
Ve niye alt kata gittin?
Arkadaşlar Ronaldo var.
İkisi de üst katta.
Suu diye bağırıyor.
Burada mal durayım mı?
Onu alt kat, onlar alt kata gidince sen de üst kata gidersin.
Ya alt katta en azından bir tane oda var. Yok iki tane var.
Ve şu orada şuradaki odaya niye gitmedin?
Ya gideceğim sonra.
Ha.
Geliyor geliyor geliyor.
Malik saçma saçma tipler yapma ya.
Amına.
Video beş dakika oldu. Kaç, kaç diyor kaç diyor.
Beş beş dakika mı?
Evet. Şimdi altı dakika oldu.
Efe sen kaç dakikada bitirirsin?
Malik.
Efe sen kaç dakikada bitirirsin?
Yok birkaç kere çıktım ve yakalandım.
Oğlum e, şu an öyle değil, ben durduruyordum.
O kaç dedi lan?
Harbi.
Efe kapıyı kapıyı açın.
Oy, gördünüz mü lan?
Arkadaşlar gördünüz. Oyun hileli yani.
Kaç? Oyun
Bak şöyle bekliyor. Hocam
Efe'nin
göstersene Efe'yi.
açsanıza kapıyı.
Efe'nin tipine bakın hep. Bir daha yap Efe.
Hocam açsanıza kapıyı. Böyle bekliyor ya.
Ya bu da gitmiyor.
Şu Charlie. Ya Charlie şey e, ışınlanıyor ha.
Ha.
Evet, o resimle ışınlanıyor.
Evet, resime giriyor, ışınlanıyor.
Resimlere götüne girip ışınlanıyorlar.
Arkadaşlar siz de bili- biliyorsunuzdur şey resimden ışınlanıyor.
Ha.
Biz de ışınlanıyor. Işınlanak mı?
Abi ne saçma konuşuyorsun ya.
Biz de ışınlan. Biz de ışınlanabiliyoruz.
Yo.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Eş, portala girip ışınlan.
Ateş, ateş, ateş.
He, ben de gerçekte gerçekte diyorum.
Ona Charlie, Charlie.
Sıkıştırdılar kesin.
Yo yo yo. Aha.
Terbiyesi Charlie, Charlie, Charlie.
Charlie geliyor. Charlie, Charlie. Charlie senin ben
Charlie sü moleka.
Charlie şey değil miydi lan?
Kaç, kaç, kaç.
Şu Chucky, ha o Chucky'ydi lan.
Çak.
Allah.
Charlie ile Chucky'yi karıştırdım.
Ya amına koyayım ne zaman